İlk günkü gibi aşık sana.
Biliyorum. Ben de onu çok seviyorum.
Öyleyse o kadınla bitireceksin ilişkini. Hiç yaşanmamışçasına. Unutacaksın onu.
Zaten hiçbir şey yaşanmadı ki. Sadece bir zaaftı. Uzun süredir peşimdeydi. Ama sen gözümü açtın. Aklımı başıma getirdin.
Ben onu bunu bilmem. Bir insan birini sevmiş evlenmişse o iş bitmiştir. Başka birisi de olmaz, zaaf da.
Bitti. Konuştum. İstemiyorum dedim. Bu ilişki bitsin dedim.
Bir daha söyle o zaman. Yaptığını kabullenmesem de annemin haberi olmadan temizleyeceksin bu işi.
Sibel, içeriden tepsi getirsene.
Aa, tepsi mi? Niye ki?
Çalacağım, yemeğe müzik yapacağım. Tövbe tövbe. Genco'ya yiyecek bir şeyler götüreyim.
Genco'ya mı? Hemen getireyim.
Çok iyi düşündün oğlum. Siz kardeş sayılırsınız. Küslük olmaz.
Küslük falan yok anne.
Abi, bak hazırladım. Hadi al. Ben de geleyim istersen.
Gerek yok. Kapıyı aç.
Hı. Anne.
Hı.
Niye kavga etmişler bunlar?
Sana ne kız? Onlar çok iyi arkadaşlar. Azıcık yüksek sesle konuşmuşlar.
Azıcık yüksek sesle mi konuşmuşlar? Ya bütün mahalle inlemiş kavgalarından. Sefa abi ayırmış öyle diyorlar.
El alemin ağzı torba değil ki büzesin. Kavga diye kondururlar.
Millete de ne oluyorsa onlar arkadaştan öte kardeştir. Bugün kavga ederler, yarın barışırlar Genco'yla.
Sen burada böyle açken boğazımdan geçmedi.
Sağ ol ama acıkmadım hakikaten.
Dursun, yersin. Bugün için kusura bakma. Dayanamadım. Sen öyle her şeyi içine atınca.
Bana yardım etmek için yaptığını biliyorum. Ama bütün o yaşadıklarımdan sonra gerildim.
Barıştık mı? İyi hadi ye yemeğini, soğutma.
Canım istemiyor Ahmet. Uyuşmuş gibiyim. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Sen kalbinden vuruldun Genco. Yara sıcakken acımaz. Dur hele bir soğusun. Bir kan dursun. O zaman anlarsın.
Sevmiştim seni. Hem de çok. Neden yaptım bunu? Neden?
Pınar? Ne oldu kızım? Pınar.
Taner? Niye burada buluştuk? Bir yere mi gideceğiz?
Fulya, konuşmalıyız.
Bence de. Kızının o gece yaptığı hiç hoş değildi. Özür dilemek istiyorsan.
İstemiyorum. Özge annesini, ailesini seven her çocuğun vereceği tepkiyi verdi. Asıl bizim. Senle benim Özge'den özür dilememiz gerek. Bu sadece bir anlık zaaftı.
Aşkın özrü olmaz Taner.
Sen de biliyorsun ki bu aşk değil. Benim aşkım Selen ve Özge. Yani ailem.
Ya bizim aramızdaki?
Bir anlık zaaf. Ama aşk değil. Son kez söylüyorum. Bu iş bitti. Bir daha görüşmeyelim Fulya.
Buna tek başına karar veremezsin Taner.
Geçmişte kalmış bir hatayı yeniden diriltmek daha büyük bir hataydı. Kabul et Fulya. Hoşça kal.
Ah. Hoş geldiniz. Buyurun. Geçin.
Figencim az önce duydum olanları. Büyük geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Necati amca iyi mi?
İyi iyi, dinleniyor biraz.
Rahatsız etmesek.
Aa, yabancı mısınız siz? Geçin.
Kim gelmiş?
Özge ile Selen.
Aa.
Nasılsın Necati amca?
Geçmiş olsun.
Ha, sağ ol yavrum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Hoş geldin. Sağ ol. Nasılsın?
Teşekkürler.
Çözüm Dergisi'nin sunduğu Genç.